Hocam, arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi imzalandı. Yüklenici veya arsa sahiplerinin vefat etmesi durumunda sözleşmenin akıbeti ne olur?
Valla genelde burada eğer bir arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi arsa sahipleriyle yüklenici arasında yapılmışsa yüklenicinin ölüp ölmemesi açısından sözleşmenin akıbeti önem taşır. Çünkü arsa sahibi öldüğünde pek doğaldır ki onun mirasçıları arsa sahibinin yerine sözleşmede taraf olarak sözleşme ilişkisine devam edeceklerdir. Yüklenici ölürse bu da yüklenicinin aslında gerçek kişi olması bakımından önem taşır. Yüklenici tüzel kişi ise zaten ölüm olmayacağı için belki işte tüzel kişinin yönetim organının bu vasfını kaybetmesi olabilir ki çok ender bir durum. Tüzel kişi değil de yüklenici gerçek kişi ise ve arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi yüklenicinin kişisel nitelikleri göz önüne alarak yapılmışsa, yani ben sadece bu yükleniciyle anlaştım, bu yüklenici olmaksızın bu inşaat sözleşmesinin ifası mümkün olmaz diyorsak yüklenicinin ölümü sözleşmeyi sona erdirir. Onun dışında yüklenicinin ölümü durumunda eğer bu iş başkası tarafından yapılabiliyorsa yüklenicinin mirasçıları inşaatı tamamlayabilir. Yüklenici zaten şirketse onun açısından inşaata devam bakımından yani yöneticisinin veya ortağın ölümü bir şey fark etmeyecektir. Yine mirasçıları şirket ortağı ve yöneticisi olarak inşaat işini devam ettireceklerdir.